İlk yerli tren seti raylara indi. Gaziantep'te milli gurur yaşandı.
Ramazan ayındayız ve çok güzel bir gündeyiz. Gaziantep için o kadar güzel, o kadar heyecan verici bir gün ki 2018 yılında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin tarafından temellerinin atıldığı banliyö tren işletmesi bugün ilk olarak TÜRASAŞ tarafından yerli ve milli olarak üretilen vagonlarımız Gaziantep'e ulaştı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi hizmetindeki Gaziray için Sakarya'da üretilen ilk yerli ve milli tren seti 2 yıl sonra Başpınar İstasyonu'nda raylara çıktı. Trenin tasarımında Gaziantep'in kültürel dokusunu yansıtan detaylara yer verildi.
Rengini vatandaşa sorduk. Gaziantep halkı Gaziantep'imizin baklavasının rengini seçtiler. Koltukları da Gaziantep'e özel, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne özel olarak üretildi. Koltukları incelediğimizde tutamakları havuç dilimi şeklinde olduğunu da göreceğiz.
Son teknoloji altyapısıyla güvenli, modern ve konforlu ulaşım sağlıyor. Tren Gaziantep'te günlük 10 bin yolcu taşıyacak.
Şu anda 20 dakikada bir olan sefer sayımızı dünya standartlarına getirmiş olacağız. Her 6 dakikada bir sefer sayımız olmuş olacak ve toplam yolcu kapasitemizi 60 bine çıkaracağız.
Her tren seti saatte 90 kilometre hıza ulaşabiliyor. 4 vagondan oluşan her set 206 oturma düzeni sayesinde toplamda 1000 yolcu taşıma kapasitesine sahip.
Maşallah.